Madhubala, Yalancı Bahar Oyuncularının Kötü Alışkanlıkları. Arkey, Rishabh Kundra karakterini canlandıran oyuncu Vivian Dsena'nın kötü alışkanlığı sigara kullanmak ve nadir olarak alkol kullanmak. Sultan Kundra karakterini canlandıran oyuncu Avinesh Rakhi'nin kötü alışkanlığı nadir olarak alkol kullanmak. Sigara kullanıp kullanmadığı bilinmiyor. Roma Malik karakterini canlandıran oyuncu Rakhi Tandon'un kötü alışkanlığı nadir olarak alkol kullanmak. Sigara kullanıp kullanmadığı bilinmiyor. Dipali Sikandar Bhatia karakterini canlandıran oyuncu Seema Mishra'nın kötü alışkanlığı nadir olarak alkol kullanmak. Sigara kullanıp kullanmadığı bilinmiyor. Abhay Kapoor karakterini canlandıran oyuncu Gunjan Utreja'nın kötü alışkanlığı nadir olarak alkol kullanmak, sigara kullanmıyor. En sevdiği içecek kahve. Trishna Chaudhry karakterini canlandıran oyuncu Arti Puri'nin kötü alışkanlığı yok. Sigara kullanmıyor, alkol kullanıp kullanmadığı bilinmiyor. Riya karakterini canlandıran oyuncu Vaishnavi Darnaj'ın kötü alışkanlığı nadir olarak sigara kullanmak, alkol nadir olarak kullanıyor. Ananya Kapoor karakterini canlandıran oyuncu Kishwar Machint'in kötü alışkanlığı alkol kullanmak, sigara kullanıp kullanmadığı bilinmiyor. Madhubala Rishabh Kundra karakterine hayat veren oyuncu Drashti Dhami'nin kötü alışkanlığı alkol kullanmak, sigara kullanıp kullanmadığı bilinmiyor.